Herkese iyi akşamlar. yirmi beş Ekim iki bin on üç Cuma İstanbul programına karşınızdayız. dokuz koşulu bir program var. İyi bir program. Para vermeyecek gibi görünüyor. Fakat birinci işin içinden çıktık. Çok da ters atlar çıkardım. Ee, bakacağız. Yani öncelikle şunu söyleyeyim hemen tahminime geçmeden önce. Bakın e, sitemizi açtığımızda ben tamamen iyi niyetle açmıştım. Hani dedim ki herkes üye olur. Hani kırk lira kırk beş lira para değil. Hani herkes emeğe saygı duyar da yani bu, bu devirde millet iki, üç, beş lira C D veremiyor. Gidip bir, bir liraya korsan C D alıyorlar. Yani biz bu bizim millet böyle emek hırsızı. E, şimdi baktım bir tane aynı kullanıcı aldı yedi sekiz kere on kere şey izlemiş. Benim videomu izlemiş. E bakıyorum başka bir tane kullanıcı on defa on beş defa benim video aynı kullanıcı bir günde on beş defa. Kardeşim nasıl izliyorsun benim videomu on beşte? Lan ben günde aynaya on beş defa baksam kendime olan sevgimi kaybedeceğim. Sen nasıl on beş defa beni izliyorsun? Arıyor bir de beni diyor ki ben diyor giremiyorum diyor. Ya kardeşim diyorum ki on beş defa girmişsin diyorum. Ya canım sıkıldı izledim diyor. Ya bırakın bu işleri be kardeşim. Neyin canın sıkılıyor ya? Asosyal misin? Neyin peşindesin? on beş defa otuz dakikalık video mu izledin? on defa üç yüz. dört yüz elli dakika ben izlenir miyim abi? dört yüz elli dakika bir insan izlenir mi ya? dört yüz elli dakika. Neyi dinleyeceksin ya dört yüz elli dakika? Ne anlatıyorum? Aynı şeyi konuşuyorum kardeşim. Çevirip çevirip izliyormuş. Yalan. Ha, çevir. Yerse yemez. Ayıp. Yok. Yok yani. Karşındaki adam Serdal Akkuş. Ya bırak onu. Dünyanın en geri zekalı adamı yemez. Onu bir defa kenara koy. Serdal Akkuş'la alakası yok. Hani en spastik adama de ki ben günde on defa o bile der ki ya olma. Kaldı ki karşında I Q yüz kırk beş ya. Sen ne anlatıyorsun bana? Neyin peşindesiniz yani? Yani burada tabii şimdi tenzih ediyorum üyelerimizi. Yani ben üyelerimize bakıyorum. Çoğu çok klas insanlar, çok elit insanlar. Konuşuyoruz biz de hatta ben hani e, herkesi de muhatap oluyorum. Direkt telefonla kendim arıyorum. Herhangi bir sorunu olana yardımcı oluyorum. E, herkes burada biliyor. Kendim telefon açıyorum, kendim hallediyorum. Hata yapanlara işte bana ne kardeşim beni alakadar etmez demiyorum. Başka bir nick veriyorum o anlık. İzlesinler, tekrar nick'i kapatıyorum. E, daha sonra arayıp da şikayet edenlere arayıp isterseniz paranızı iade edebilirim diyorum. Demiyorum abi sen bana para yatırmışsın bana ne kardeşim ya da izle, ya da izle ya da iz, izleme beni alakadar etmez. Ben parayı alırım. Ben parayı aradığım adama diyorum kardeşim memnun değilsen ben de kimsenin hakkı kalmaz, hakkımı da yedirmem. Kaç gün kullandın? on gün mü? Memnun değil misin kardeşim? Beğenmedin mi? on gün çok olur lan. on gün olmaz. iki gün deneme süresi. iki gün denedin mi kardeşim? on gün neymiş? iki gün denedin mi? De ki iki gün sonunda kardeşim ben beğenmedim de. Yani iyi, iyi oyun veremiyorsun de. Ya da internete giremiyorum. Ben, ben vallahi paranı senin geri göndereceğim. Benim adım Doktor Serdal Akkuş. Ben kimsenin parasını yemem. Ama böyle daha iyi. Neden böyle daha iyi? Kardeşim o ona veriyor şifreyi, o ona veriyor şifreyi, o ona veriyor şifreyi. Böyle iş mi olur ya?
Şimdi bir insan kaç kere izler? İki defa en fazla. Birinciyi izledin abicim. İkinciyi de izledim. Üçüncüyü izleyemezsin. Bu ayrı bir şey daha söyleyeyim. Buna çok dikkat edin lütfen. Tıkladığınız zaman izlemiş kabul ediliyorsunuz. Yani bir kere tıklayıp kapatıp tekrar bir daha hani onu sonuna kadar izlediğin zaman izlemiş sayılmıyorsun. Videonun linkine vurduğun anda tık bir tane gitti hakkın. İkinciye bir daha vurduğunda ikinci, üçüncüyü açamazsın. Onu da söyleyeyim. Hemen ben tahminlere geçiyorum. <clears throat> Saatte on üç on. Altılı Ganyan'ın e, ya, e, üyelerimizden mesaj geldi. Bir tane mi? İki, iki tane üye galiba. Yedili P S oynamak istiyorlarmış. Çok seviyorlarmış. Yedili P S içinde görüşlerim var mı dedi. E, tabii ki biz buraya hizmet vermek için açtık. Bütün üyelerimiz, bize değer veren herkese ben onlar, onların bana verdiği değerin on katını veririm. Ne kadar sorunları varsa hepsine cevap yazarım. Face'ten de aynı şekilde kim ne yazıyorsa cevap yazıyorum. Hiç kimseye dönmemezlik yapmıyorum. Telefonlarda da bizzat kendim arıyorum. Ee, <clears throat> Yedili P S'yi bundan sonra değerlendireceğim. Çok yakında da iddia da koyacağım. Özellikle N B A ayın otuz birinde N B A başlıyor. N B A sezonu başladığında özellikle üç tane lige ağırlık vereceğim. Çünkü üç lige çok çok hakimim. Birincisi A C B Ligi e, İspanya. İkincisi e, Türkiye Ligi, Beko Basketbol Ligi. İki, üçüncüsü N B A Ligi. Bu üç lige kadrolarına e, ve oyun yapılarına falan çok çok fazla hakimim. Koçlarına hakimim. Oyunculara hakimim. Kadroları çok iyi biliyorum. Yani en basketbol, sadece basketbol vereceğim. Bunu da söyleyeyim, ben futboldan çünkü çok fazla çakmıyorum. Uğraşamam futbolla. Ee, bunlar da çok yakın zamanda önümüzdeki bir hafta on gün içinde olacak. Bilginizde diyorum. yedi P S'nin ayağında şimdi ön tarafta çok fazla kaçak at yok. Bir tane kaçak at var, Kırmança. Kırmança tek başına kaçacağı için yani e, çok da inatçı bir at olduğu için Kırmança yedi yedili presiyi bozmaz. Ama biz burayı iki at yazalım. Mustafa Balık'tan kurtuldu. Onunla bile kazandı. Çok kalite. Deli Dumrul. Bana göre iki altı yazarsak yedili P S'yi kapatırız diye düşünüyorum. E, Rast'ı niye vermedim? Aslında tam mesafede Halis de biliyor ama biraz çok karaktersiz bir at. Rast'la uğraşamayacağım. iki altı yazarsak ikisinden bir ikisinin ikiliye girer. Altılı Ganyan İlk ayak. İlk ayak içinde şunu söyleyeceğim. bin altı yüz metreli bir yarış. Ön tarafta Kolombiya kaçak, Çikitay kaçak, e, İrlanda Kartalı çok kaçak. Şimdi ön tarafta büyük bir ihtimalle Çikitay ve İrlanda Kartalı hemen ön tarafa yatacaklardır. Yarışın ilk iki yüz metresi İrlanda Kartalı ve Çikitay arasında geçecektir. Yani yedi iki ya da iki yedi arasında artık hangisi inisiyatif alır ön tarafa çıkar, hangisi öndeki ata bırakır iki gider. Ona yarın yarış içinde bakacağız. Ama ön taraftaki sıralama kesinlikle değişmez. yedi iki iki yedi önde, hemen arkada bir numara Kolombiya, e, Kolombiyan olacaktır. İşte bunun arkasında Baba Kartal sokulabilir, Sedal Bahir sokulabilir. Grubun en arkasında Kör Atiç olacaktır. Yanlış anlama da büyük bir ihtimal en arkada olacaktır. Bunların ortalarında da böyle dört, beş, altı civarında Selim Kaya gidecektir abi. Ben size yarışı söyleyeyim.
Ön taraftaki çok sert tempo olacak ya, Çikitay, e, İrlanda Kartalı, Kolombiyana hızlandıracak ya. Böyle yedi yüzlerde, sekiz yüzlerde inceden inceye Selçuk Akbulat gelecek, öndeki iki atın yanına sokulacak, sıyırmaya çalışacak. altı yüzün orada sıyırmaya çalışacak. Yine virajın orada birkaç tane Baba Kartal gelebilir, Sedal Bayır gelebilir falan filan. Sıkıntı yok. Hızlı gidecek yarış. Selim Kaya pusuda. Atı da çok iyi tanıyor. Çok da iyi biliyor. Bak dikkat edin, açık yarış koşacak. Aa, bariyere bir yatacak. Bariyerden hızlı da gidiyor yarış. İki tane şöyle sağlam koyacak. Tık beyaz, beyaz forma bariyer dibinden lamba içeride. Geçemezler dört numarayı. Bence geçilme şansı yok. <laughs> İsmini söyleyeceğim de <laughs> yine ters geldi ismi. Ee, teleskop. Teleskop diyeceğim, geçeceğim. Ya halbuki ya gören de cahil sanır yani. Ha. Vallahi. Ama isimler de çok enteresan be kardeşim. Teleskop diyorum. İlk ayakta dört numara geçilme şansı yok. Tek yazıyoruz. Ee, bana göre geçilme şansı yok tabii. Yani ya benim kafamdaki kurgu bu. Anlatıyorum size yarış nasıl gidecek. Aynı böyle gidecek. Benim kafamdaki tempoda gider. Hızlı gider. Sert tempo baş. Özellikle bir defa İrlanda Kartalı'nın olduğu bir yarışın ve Çikitay'ın olduğu bir yarışın dört yüzünü yirmi dördün altında geçme şansları yok. Yarın dört yüz falan yirmi üçlerde yirmi dörtlerde ölüm temposunda geçilir. Sert geçilir. Yani o yüzden e, ben diyorum ki sonlarda yapacağı çok etkili sprintiyle Selim Kaya bunları çok rahat bir şekilde avlar. Yani tek tek de analiz edeyim. Şimdi Kolombiyana uzun mesafede hiç koşmaz kardeşim. Adım atmaz. bin dört yüz metre. E, Çikitay'ın zaten bin altı yüz metrede Çikitay'dan bırak birinciliği tabela beklemek. Yani dördüncü olsun Çikitay için tarihi başarı. Ben Gazi'yi kazanmış kadar başarılı sayacağım onu. Gallardo startta kalıyor. Ama dört numaraya geçerse geçebilecek tek at üç numara Gallardo'dur. Ama startta kalıyor. Kalmadığı yarışlar da var. Baba Kartal bir şey diyemeyeceğim Baba Kartal'a. Dark Rain çok uzun hiç gelmez. İrlanda Kartalı eli mahkum duracak hiç gelmez. Sedal Bayer teleskopu geçemez. Körnetiç ben bir kardeşimi aldıracaktım. Ee, tendon Tayland'dan biri sakat. Ee, Ertuğrul abi arattırdım ağrını direkt birinci ağızdan almayın dedi, elinize patlar dedi. Almıyoruz geç. Yanlış anlamayla zaten Körnetiç ikisi de aynı adamla. İkisi de Haldun Güneş'te. Yani ikisi de biri onun üstüne koyuyor, fark etmiyor. İkisi de aynı ağır. Sedat Özgür ilgileniyor ama dokuz numara on numara yarışta ekürüler yani. Onu söylüyorum. Aynı ekürü, aynı ağır para aynı yere gidecek. Sıkıntı yok. Sadece gizli koşuyorlar. Sıkıntı yok. dört numara tek abi geçemezler. Tek rakip üç numara. Yani ben devireceğim abi. Çünkü ben kafa tek yazmayı çok seviyorum kendi altılarımda. Ama ilk ayak fobisi olan da var. Kafadan yatıp heyecanım gidecek deyip korkanlar da var. O yüzden dört yüz bana göre yeterli olur diye düşünüyorum. Altılı yerden ikinci ayağa çok ters bir at önereceğim. Tay yarışında bayağı da bir ters at. Neden ters at önereceğim söyleyeyim. Bakın. Hemen açıklayayım size. Şimdi bu yarışta beş numara ara verdi. İşte bir numara gelmez. Bak bir numarayı geçin. İzledim geçen, gitmiyor. iki numara benim zamanım. Startta kalacak. Gelmez. iki numara benim zamanım. Startta kalacak. Gelmez. dört numara Eser Altun. Geç. beş numara yaklaşık yüz elli gündür koşmuyor. Koştuğu yarışta da yarışın içinde çok sert gidiyordu ve kumu da çok eksik olduğunu düşünüyorum. Gelmez. Geç. Meserret çok gerilerde takip ediyor. Bir yerlerde bulunsun ama işte yetiştirebilir mi yarın göreceğiz. Prenses Çeltik. Geç. Ee, ondan sonra devam. on bir numaralı e, Savaş Mucur'un on bir numara. E, T Professional. T Professional, bunu doğru söyledim bak. Bunu doğru söyledim Ali. Sana diyorum Sansar. Bunu doğru söyledim. T Professional e, bence o Sudi Gold'a saldırdığı yarış iyiydi fakat ara verdi ya, sanki ağır kanlı biraz sprint yapıyor. Ağır kanlı olduğu için hani gelmeyebilir diyorum. Ben yazmayacağım. Saide Hanım da attı. Şimdi bu koşuda iki dört altı at yazarsak kapalı. Kesin gelmeyecek atların bir numara, iki numara, dört numara, beş numara, dokuz numara, on bir numara ve on iki numara. Bunlar gelmez. Kesin. Kesin gelmez atlarından sadece on birin gelme şansı var. Ee, ilk şansı çok ters bir ata vereceğim. on bir, işte üç numaralı Dalia. Bakın. Yarın çok koşar. Neden çok koşar? Buradaki atlar hep arızalı. Bakın anlatayım. Nasıl arızalı? Şimdi hemen yarışa giriyorum. Şimdi e, <clears throat> beş numara dördüncü aydan beri, altıncı aydan beri koşmuyor. E, devam. on bir numara aynı şekilde koşmuyor. on iki numara aynı şekilde koşmuyor. on üç numara altıncı aydan sonra dört ay ara vermiş. Geçen değişik yarış yaptı. Yarışta da çok fazla. Yani burada devamlı ara veren atlar var. E, şeyin de Melrosa'nın da geçen yarışını hiç beğenmedim. Yarışın içinde bir türlü gidemiyor. Yani önlerde gitti. iki üç gitti ama son iki yüz metre kala dedi ki Allah'ım nereye geldim hadi bitse de git. Hani şey vardır ya abi, yani ben topçuyum, yıllarca top oynadım. Hani böyle artık maçın son beş dakikası geçmez lan dersin, lanet olsun, hakemin gözüne bakarsın. Ya kurban olayım bitir de gidelim dersin. Hani öndeysen tabii. Gerideyken demiyorsun da. Hani bitir de gidelim diyorsun ya. Ya da iş yerinde çalışıyorsun. Ben gerçi hiç çalışmadım da. Hani benim işim serbest meslek abi. Sabah sahaya gidiyorum altıda, onda evime gidiyorum. Benim işim bitti. Hani çalışan adam için de ulan yedide işten çıkacaksın. Saat altıya yediye çeyrek vardır. O on beş dakika bir türlü geçmez ya. İşte bu da böyle bir şey abi. Ata son iki yüz metre bitmedi be kardeşim. Bitmedi yani, gitmiyor. Hiç gitmiyor. Yani o yüzden favori atlara dikkat. Yani E, on üç numara ara verdi, değişik yaptı, gelmeyebilir. Bir de ittiği zaman elinde kalıyor. yedi numara o kadar iyi koşmadı, tıraş olabilir. Şimdi bu koşuda Dali'ye bakın çok iyi bir kısrak. Aman diyorum sakın Dali'ye altılı oynamayın. on lira ganyan verir. Harbiden diyorum çok iyi kısrak. Yarın hemen startla beraber ön tarafa gelir. iki üç gider. Ufacık tefecik bir kısrak. Alnı böyle e, kapalı gözlük var mıydı geçen hafta ya? Kapalı gözlük var mı geçen hafta? Ana akıtmalı ya. Al, alnı akıtmalı. Çok iyi bir kısrak. Aman diyorum dikkat. Dikkat yani. Ee, ikinci şansım altı numara Kakao. Neden Kakao? Yani dördüncü oldu yarış, beş at koşuyordu. Biri starttan çıkmadı. Dört atla dördüncü oldu. Ama öndeki atlar çok kötü. Biri Double Trouble. Zaten geçme şansın yok. Şampiyon. İkincisi Miss Aleyna. Zaten geçme şansın yok. Diğeri Sibel Soylu son iki yüze kadar loot yaptılar. Bence üç ve altı mutlaka kuponlarda önde bulunması gereken iki tane taydır. Daha sonra on üç numara mecburiyetten Zua. Daha sonra iki tane ters at daha önereceğim. Biri on numara Rayka. Mutlaka yazın Rayka. yirmi lira ganyan verir. Yarın bir yerlere gelir. Çok iyi bir kanaldan duydum. Ve sekiz numara Messerret sonlarda uçuyor. Dikkat, eğer yarış önde hızlı giderse sonlarda yapacağı çok etkisi bir Metet yazılırsa bence yeterli oluyorum. yedi numara Melrosa yazmakta tamamen sizin inisiyatifinizde kalmıştır diye düşünüyorum ama önceliğim üç ve altı numaradan. Altılı Ganyan'ın e, üçüncü ayına geçiyorum. İlk şansı yine ters atlar önereceğim. on iki numaralı Yol Bulan. Aman diyorum, yol bulan yazmayanlar yarın yalan olur. Mutlaka kuponlarda yarın yol bulan olsun. Yol bulan ilk şans Ramazan Taşdemir'de e, Ağır'la da konuştum. Çok yakınım Ağır'a. İyi duruma geldiğini, her an form sıçraması yapabileceğini söylediler. Yol bulan yarın on beş lira civarı ganyan verir, mutlaka kuponlarda bulunsun. Şimdi ben yol alanı beğenmiyorum abi. Hani yarışın içinde vallahi beğenmiyorum. Hani kazanabilir, gelebilir. Ya bakın abi bir son iki, dört, altı, on yarışta üç tane kazanmış, iki tane üçüncü olmuş. Yani ikiliye girme yüzdesi yüzde elli, onda beş, birinci, ikinci olmuş. Ama harbiden sevmiyorum atı ya. Lan kime geçtin lan? Bir gittin Adana'ya tumbul sabunu mu geçtin? Kime geçtin? Harbiden atmak değil ya. Nasıl bu kadar favori çıkıyor? Ben akıl mantığı gelmez demiyorum. Ama hani bu kadar direkt çıkmayı hak etmiyor be kardeşim. Bu kadar banko çıkmayı hak etmiyor ya. Ya biz yıllarca sahanın içindeyiz kardeşim. O kadar at koştuk. Yani bu kadar kolay değil abi altmış sekiz bin lira yarışı. Harbiden böyle bir ata kolay kolay yedirmezler ya. Altılıya yazın. Ama tek mek yazmayın ya. Neden bu Karataş'ı? Bu nedir kardeşim? Karataş kime binse iki yüz puan çıkıyor.
Millet bak yemin ediyorum komplo teorisi ya. Kuruyorum bak, kafamda kuruyorum. Ya o kadar bir acayip çalışıyorlar ki T J K. Yani yarışseverin nabzına göre şerbet veriyorlar. Ha, ya konuşmayacağım abi. Yani burada en son başıma iş alacağım ya. Kur'an çarpsın. Konuşuyorum konuşuyorum abi. Geçen gün biri diyor ki abicim bak çok sert konuşuyorsun diyor. Başına iş alacağım. Ya başıma da iş alayım. Gözümüzde kara, Allah şükürler olsun. Herkese de gider yani, hiç sıkıntı yok. Yanlış olan herkese gider. Ama vallahi billahi bir şeyler dönüyor abi. Yani bak şu yok, şunu söyleyeyim size. Hani bin dokuz yüz yetmişlerde babamın at yarışı oynadığı dönemlerde, altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde hani yok ikili kurmalar, yok yazıcılar, mazıcılar falan o zamanlar yok. Ha o zamanlar oluyormuş. O zamanlar sektör bu kadar büyük değildi, bu kadar e, ne bileyim bu kadar ciddi değildi, ikramiyeler bu kadar yüksek değildi, bu kadar çok yatırım yapılmıyordu. Çok küçük bir sektördü, haftada üç gün koşuluyordu. Daha az at vardı, daha şey. Şimdi abi olay çok farklı oldu. Her yer özel ağralar, çiftlikler, bir ton dal, ağralar, özel çiftlikler, bir ton at sahipleri, herkes yatırım yapıyor, herkes bu işe para atıyor. Avrupa'dan fual atlar geliyor, taylar geliyor, aygırlar alınıyor. Bir sürü iş yapılıyor. Kimse hani bu devirde dur akşam ahırda ayarlayalım bu koşu dört altı önceden varmış. Yazıcılar ayarlıyormuş. İşkenceler, kavgalar, gürültüler, tehditler. Ay yok ben bir sürü olaylar olmamış mı abi? Olmuş. Şehir efsanesi bunlar. Eskiler anlatıyor. Ama şimdi öyle bir şey olmaz. Şimdi sadece tek bir şey var. O da ben söylüyorum başıma bela alacağım kardeşim. Harbiden bu Halis Karataş'ta bir şey var ya. Bak yemin ediyorum abi olamaz böyle bir şey ya. Bakın bak klibini çekeceğim. Ayarlayacağım. Ben abi yanlışın karşısındayım. Ben doğru adamım abi. Neyse o. Bak dikkat edin abi. Tonya'ya bindiği yarışa bakın. Şimdi Tonya'ya bindiğin yarışta Çetin Aslan'a bindiğin yarış bir mi? Senin Tonya'ya bindiğin yarışta e, Çetin Aslan'a bindiğin yarış başka kimleri kopardı abi? üç dört önce getirmedi atları birkaç tane favori at söyleyeyim bana. Unuttum abi işte bu İstanbul'da kimleri getirmedi geçen gün. Aynı mı abi senin o ata binişin? Senin bu hafta Emir Şah binişinde getirmediğin atlar biniş aynı mı? Allah'ını seviyorsan vallahi klibine çekeceğim ya. Ya o Tonya'ya bindiği yarışı yemin ediyorum Halis Karataş o. Bugün Halis Karataş normal bir isim. Normal. Normal bak üstüne basa basa söylüyorum. Normal bir isim. Etkisiz. Günde beş tane kazanır. Karataş'ın zekasında, Karataş'ın beyninde, Karataş'ın I Q'sünde insan yok. Öyle bir jokey yok. Ama bunu yapıyor kardeşim. Süleyman Aklı da yapmadı mı? Son beş sene türbün yarışları yapmadı mı? Biz İstanbul'da türbüne çıkıyorduk kardeşim. Süleyman Aklı'ya, Süleyman Aklı önünden geçerken bana selam veriyordu. Çak yapıyordu, çakıp da geçiyordu. Ta en dış bariyere yatıyordu. Tamamen türbün yarışı. Süleyman Aklı kaybetmedi mi? üç yüz tane öyle yarış kaybetmiştir. Süleyman Aklı kadar Türkiye'ye böyle büyük bir jokey gelir mi? Gelmez. Artık parayla işleri kalmamış. Tamamen fantaziye gidiyorlar ya. Tamamen fantazi. Yani Dur ben bunu böyle kazanır mıyım? Şöyle açlık yok abi. Adamda açlık yok, anladın mı? Adamın parayla işi kalmamış yani. Neyse. Yani bu Karataş'ın minniyatlar niye bu kadar favori? Benim aklım mantığım almıyor. Abi Karataş nerede binse favori. Şimdi insanların para kazanma zamanı. Şimdi beni, ben insanları uyandırıyorum. İnsanları anlatıyorum. Şimdi insanların e, tam para kazanma zamanı şimdi. Şimdi kazanacaksın abi. Halisi yazmayacağım bakın abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz e, yani bana bana bak kim ne anlatabilir abi ya. Bakar mısın abi? Yani Selim Kaya'nın, yalnız biz Fuat Çakar'ı falan bu ara beğenmiyoruz ama bin dokuz yüz beş tane birinciliği var. O alacağı parayı almış zaten. Fuat'ın parayla işi yok bu saatten sonra da. Abi bakar mısın adama? beş, on sekiz bin, yalnız ondan sonra Saadettin Boyraz'da Nurettin geliyor da on sekiz bin beş yüz on altı kere at binmiş. Bunlardan beş bin bir tanesini kazanmış. üç bin dört yüz doksan iki tane ikinci. Koştuğu her üç buçuk yarıştan birini kazanmış. Yani günde dört tane binmiş, birini kesin kazanmış. Yani beş bin tane birinciliği olan bir adamın sizce bu saatten sonra parayla işi olur mu? T J K almış Karataş'ı eline. Ya neyse fazla konuşmayın, başım belaya girecek ya. Oo. Devam. Bırakın abi Karataş'ın peşini. Devam. on iki numara Yol Bulan. Daha sonra üç numara Payidar Bey. beş numara Ayçıra. Ee, on numaralı Saltabaş. on bir numaralı Tekfur. bir numaralı Alma Ata ve sekiz numaralı Lodos Rüzgarı yazarsam dört numara yol alanda kuponlarda bulunsun. Şimdi biraz kalabalık geçeceğim çünkü zor yarış ya. Harbiden zor. Mansur gelmez. Mansur uzun gelir. Geç selamun aleyküm. Efe bir at çöpe gitsin. Digor tam mantar. Gözü büyük. Harbi selamun aleyküm. Yol alanında ben tutmuyorum. Sıralamaya göre atıyor ama önce on iki numara, üç numara, beş numara, on numara, on bir numara. Önce bu beş tane at yazılsın. Daha sonra tuttuğunuz atları mutlaka kuponlarda bulundurun diye e, tavsiye ediyorum. Geliyorum altılı ganyanın dördüncü ayağı. Evet, bir Karataş daha. Bir Karataş daha gelmediğini burada oynayacağız. Emir Şah. Yetmez bunlara gücü. Yetmez, rahat ol. Harbiden yetmez. Yani burada Tapit Kör, Torç, Morç, Pango Mango koşmuyor. Adamın eline kamçıyı verirler bu yarış. Gelmez. E gel de göreyim. Bu Emir Şah gelsin de göreyim. Ben videoda milyon kere özür dileyeceğim Karataş'tan. Bak milyon kere özür dileyeceğim. Emir Şah gelsin ben göreyim. Banko çıkmış. Lan nereden gelecek Emir Şah kim ya?
Abi deliriyorum ya. Milleti kandırıyorlar bültenler. Vallahi billahi ben bu siteyi açtım abi. Açacağım. Konuşacağım. Milleti kandırıyorlar. Yanıltıyorlar. Şu bülteni çıkaran adam günde üç yüz milyonu dört yüz milyonu altılı oynuyor. İddiaya giriyor at geçmeyecesine. Günde üç yüz lira dört yüz lira altılı yapıyor kendisi. Ne anlatıyorsun sen bana? Milleti mi zengin edecek burada bülten basıyor? Neyse. on numara Savurlu ilk atım. Bu hafta yarışa bakmayın. Sağ çok çamurdu. Kısaydı gelmedi. Dikkat edin çok iyi koşacak. Yani mükemmel koşacak. İlk at on numara. Şimdi yarışta eğer Breno olmasaydı beş numara Breno, Şeker Ağa'yı kesin yazardım altılıma. Ama Breno olduğu için Şeker Ağa, Şeker Ağa'ya diyebilecek tek bir şeyim var. Güle güle kardeş. Bu yarış yok. Şimdi mecbur da koşuyorlar şu an. Breno'nun olduğu bir yarışta hiçbir kaçak atın tabela yapma şansı yok. Yani hiç bir kaçak at gelemez. Yarın startla beraber hurra Yücel Bilik ön tarafa gidecek. Tempoyu koyacak. Selamun aleyküm inceden inceye böyle inceden inceye üç boy dört boy falan filan derken hop virajdan sonra selamun aleyküm ama Şeker Ağa var abi, kaçak at var gelmez. E, Gözü Yılmaz'ı geç kardeşim, bu grupta ne işin var? Git İzmir'de sen döker şallarla möker şallarla koş. Senin ne işin var burada, geç. Şeker Ağa'yı da geç, önde çok kaçak at var. Hop hop da çimi eksik gelmez. Maysikli selamun aleyküm bin altı yüzde hiç iş olmaz. Şimdi bu koşu önce on numaralı Savurlu. Daha sonra geçen hafta da böyle videoda var, klibimde de var. Ne dedim? Pennington oynamayanlar dedim taş olur o gün. En sonuncu at çıkmıştı. Pennington kazanacak dedim. Parati'nin en sonuncu atı. Fotomaç'ın en sonuncu atı. Bültenlerde sıfır puan. Herkes dedim yolunu bulsun. Herkes yolunu buldu. üç yüz lira çifte verdi. Herkes dünyaları kazanmış. üç bin lira beşli ganyan verdi falan filan işte. Çok fazla bir attır Pennington. Her yarış oynamak zorundasın Pennington'a. Daha sonra altı numara Hernando Bey yarış önde hızlı gidecek. Breno ve Şeker Ağa yarışı hızlandıracak. Aman diyorum. Hernando Bey dedim. Öncelik on, üç, altı, daha sonra beş ve dokuz yazarsak bu yarış için yeterli. Emir Şah oynayan arkadaşlara da yarış hayatlarında başarılar diliyorum. Ee, geliyorum buraya. Şimdi burada dört tane at yazacağız abi. Böyle çok tatlı, çok keyifli. Hatta beş at yazacağım. Bunu da gözden kaçırmayacağım. beş at yazalım buraya. Çok rahat bir yarış izleyelim. Neden? Şimdi on bir numara tıraş, on iki numara tıraş, dokuz numara tıraş. Şimdi ben bunları izledim ha. Hepsine baktım, o yüzden söylüyorum. sekiz numara selamun aleyküm. yediyi geç, altıyı geç. üç numara kalsın bakalım şimdi. Bekle. Şimdi bu koşu.
on numara Patrones. İlk yarışı çok kötü. Geçen yarışı bariyer dibinde üçüncü elliye kadar önde. Yalnız bir tane işi kafama takıldı. O işi hatırına yazacağım. Yoksa normalde altıma da yazmayacaktım. Bakın. Önce ilk atımı söyleyeyim de ilk, ilk atım bir numaralı Dry Horse. Dry Horse diyeyim. İlk atım Dry Horse neye? Neden? Birincisi iyi bir ekürü bir. İkincisi bu çocuk böyle yaptığı bütün atlarla kazanıyor. Yani kendi hazırlıyor, kendi biniyor, mutlaka kazanıyor. Dikkat edin, kendi hazırlıyor, kendi bindi, işleri kendi yapıyor, yine kendi biniyor. İndirmediler. Geçen yarış çok iyi. Virajı en arka döndü. Geldi taraklama dördüncü, çok iyi koştu. İzledim, bizzat izledim. Virajda onuncu falan döndü virajı. Uçtu geldi, öndeki iki atı sayma. Biri burada koşan Manikart, diğeri zaten dün kazandı. Şampiyon öteki at, tamamen büyük bir at. Şampiyon. Ee, dur, neydi atın adı? Dün ikinci at verdim ya. Moonrail. Ee, şimdi bu ilk şans bir numara Dairos. İkinci şans on numaralı Patrones. Neden Patrones? Sadece şu işe takıldım. Bakın. Şu işe dikkat edin. yirmi bir çok kötü. beş çok kötü. Yalnız sonu yirmi üç buçuk çok rahat. Çok tatlı başlamış. Sona fişek gibi girmiş abi. İnanılmaz bir dört yüz yapmış. Büyük bir ihtimalle yarın yapacağı yarış belli, sprint yaptıracaklar. altıncı yedinci falan takip edecek. Sonra Halis sonlarda uçacak gelecek. Aslında tek yazılır ama işte burası çok zor yarış. Ben de güvenemiyorum. O yüzden altılı ganyan kuponuma yazamayacağım. Ee, şimdi ee, daha sonra on numara patron istiyorum. E, dört numaralı Manikart'ı üçüncü at olarak önereceğim. Mutlaka kuponlarda bulunsun çünkü çok kaçıyor Manikart. Kuponlarda bulunsun. Daha sonra iki numara Dark Link ve e, Dark Link yazalım. beş numara Manzarino içinde aman diyorum dikkat. Bak samimi söylüyorum. Bugün yarın içeride, bugün yarın meydandan çıkar. Mutlaka kuponlarda bulunsun diyorum. Ve üç numaralı Lion'la yazarsak altılı ganyana yeterli olur diyorum. Ama dediğim gibi ilk üç şansım bir, on ve dört, sonra iki, beş ve üç yazarsak bu koşuyu kapatırız diyorum. Ve geçiyorum altılı ganyanın son ayağına. Son ayakta iki tane atı önde önereceğim. Daha sonra bütçemiz dahilinde yazabildiğimiz kadar at yazalım. Önce on üç numaralı Görkem Bey. Müthiş bir tay. Geçen hafta son ayakta kazandı. Virajı en arka döndü. Dev gibi bir şey. Bariyerden çıktı geldi yardı yedi lira sekiz lira ganyanla kazandı. Harbiden çok iyi tay. Mutlaka kuponlarda ilk şans olarak öneriyorum. Daha sonra on iki numaralı Haymana. Mutlaka kuponlarda Haymana olsun. Kardeşim bu at gelir. Bu ata her yarış oynamak zorundasın. İnanılmaz bir at. Geçen hafta neler yaptı bariyer dibinde. Ya niye kazanmıyor? Vardır illaki bunun bir selamun aleyküm dalgası. Bakacağız abi, dikkat diyorum. Haymana yazmayanlar yarın dört yüzden sonra Ellerini avuçlarını kaldırırlar, kafayı duvara vururlar diyorum. Önce on üç ve on iki, pardon on üç, on iki ve on numara Patronka'ya. Dikkat diyorum Patronka'ya. İki yarış önce İstanbul'dan çok sağlam bir kanaldan bana krallığını geçemez geldi. Şimdi kırk yedi kilo gibi bomboş bir kiloya koşuyor. Önce on üç, on iki, on kuponlarda mutlaka bulunsun. Daha sonra yedi numara Koyla Mert, beş numaralı Serkan Ağa, bir numaralı Çitil, sekiz numara Akan Nehir ve sonra mecburiyetten dört numara Gün Atar, Gün Hat'la yazarsak altıgen kuponlarında yeterli olur diyorum. Verdiğim çatı bu. Buna göre bir şekil oluşturun kafanızda. Kurgu yapın. İnşallah yarın güzel bir altılı şablon oluşturacağız. Altılı içeri atacağız diye düşünüyorum. İlk ayakta dört numaraya da çok güvendiğim buradan tekrar belirtmek istiyorum. Ee, gerçekten biraz sert konuşuyorum. Micazım bu, e, yapım bu. Ter, ters anlatıyorum, sert anlatıyorum. Haksızlığa karşı gelemiyorum. O yüzden e, iyi niyetinize sığınıyorum. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.